Annemi hastaneden çıkarmaya gidiyoruz inşallah. Ki ortopedi bölümüne gidip annemi çıkaracağız. İyileşti hastam diye seviniyorsunuz. Otoparkta bir kat yukarı girişe çıkıyoruz. Güzel Türk bayrağımız. Ondan sonra da yatan servisten annemi çıkaracağız. Babam araba var mı diye bakmaya gitti. Araba yokmuş boşta. Bunları taşıyacağız şimdi. Annem öğlen namazına durdu. Ya geçerse diye hastaneden çıkış yaptık. Şimdi kız kardeşime gidiyoruz. Bir süre annemin sağlığıyla onlar ilgilenecekler inşallah. Babam da önden gidiyor. Yaklaşalım babama. Maşallah. Buralar Ankara. 27 Aralık 2023. AFAD. Hastane şuradaydı. Paraleline getirdi bizi yol. Cepa. Hemen yanında da Kent Park var. İkisi de AVM. Ankara'nın güzel AVM'lerinden.
Şuradan Yeni Mahalle Batı kente dönüyoruz. AFAD, Lokman Hekim. Tıkır tıkır gitmesi gereken sol taraftaki trafik yavaş şoförlerin yüzünden, orayı işgal etmeleri yüzünden gitmiyor. Sağ taraf akıyor, sol taraf akmıyor. İnanabiliyor musunuz? <laughs> Uyudun sandım ben.
Hanım, Allah hayırlı şifalar versin.
Ha. Amin.
Görmemiş ol.
Amin amin.
Şimdi yavaş yavaş buradan çık, merdivenden biz yardım ederiz.
İnşallah. Ve evimize geldik. Ya ilahi,
Günahım çok,
yüzüm kara,
çareyim gönlüm Ya Rabbena merhamet et bizi günahkar kullarına.
yara.
Ya Rabbena merhamet et
Bizi günahkar kullarına.